ETV Kayseri ekranlarından günaydınlar, mutlu sabahlar efendim. Sabah postasıyla karşınızdayız. Tarihler 23 Temmuz Çarşambayı gösterirken hafta ortasında şehrimizde, ülkemizde ve dünyamızda neler yaşandı? Bunlar gazete başlıklarına ve bizim ana haber bültenimize nasıl yansıdı sizlerle paylaşacağız. Şehrimizin gündemiyle Kayseri Gerçek Haber'le başlayalım. Sürmanşette Emniyet Müdürü Atanur Aydın'dan TOMTAŞ'a ziyaret. İl Emniyet Müdürü Atanur Aydın, TOMTAŞ Havacılık ve Teknoloji AŞ'yi ziyaret ederek TOMTAŞ Yönetim Kurulu üyesi Ferhat Çakır'dan çalışmalar hakkında bilgiler aldı. Aydın, ülkemizin savunma sanayisine katkı sağlayacak bu önemli projede emeği geçen tüm mühendislerimize, çalışanlarımıza ve katkı sunan herkese teşekkür ederek çalışmalarında başarılar dileriz dedi. Ve bir diğer başlık, Gazze insanlığın onurunu kaybettiği yerdir. Anadolu Gençlik Derneği tarafından efendim dün Cumhuriyet Meydanı'nda Filistin'e, Gazze'ye destek için bir basın açıklaması düzenlendi. Detayları haberimizden izleyelim. Anadolu Gençlik Derneği, İsrail'in Filistin topraklarında sürdürdüğü katliama karşı Kayseri Meydanı'nda bir araya geldi. Anadolu Gençlik Derneği Kayseri Şube Başkanı Yusuf Şahin, bugün burada sadece bir basın açıklaması yapmak için değil, yanan bir coğrafyanın, kuşatma altındaki bir halkın, sabrın doruğundaki bir ümmetin sesi olmak için toplandık ifadelerine yer verdi.
Gazze bugün insanlığın onurunu kaybettiği yerin adıdır. Bugün susanların, görmezden gelenlerin, diplomasi oyunlarına sığınanların ifşa olduğu bir yerdir. Bugün zalimin maskesinin düştüğü, mazlumun çığlığının göğe yükseldiği yerdir. Ve işte bu yüzden Hamas'ın yaptığı çağrı basit bir çağrı değil, tüm insanlığın yürek sızısıdır. Bu çağrı toprağa gömülen çocukların haykırışıdır. Bu çağrı açlıktan kum yiyoruz diyen gençlerin çağrısıdır. Bu çağrı açım diye ağlayan bebeklerin çağrısıdır. Aziz milletimize sesleniyoruz. Ey bu toprakların onurlu evlatları, ey ecdadı Kudüs'ün anahtarını kanla savunmuş milletim, size düşen görev sadece dua etmek değil, direnişe omuz vermektir.
Kahrolsun İsrail! Kahrolsun İsrail! Kahrolsun İsrail!
AGD Kayseri Şube Başkanı Şahin, Gazze bombalanırken İsrail'le ticaret büyüyor diyerek sözlerini şöyle sürdürdü.
Zalimler zulmünde birleşirken mazlumlar yalnızlaşmıştır. Kudüs kuşatma altındayken başkentler sessizliğe gömülmüştür. Gazze bombalanırken İsrail'le ticaret büyümüştür. Bu bir ihanettir. Bu bir teslimiyettir. Bu suskunluk zalimi cesaretlendirmekte, mazlumu ise ölüme terk etmektedir.
Kayseri Gerçek Haber'in sürmanşetindeki başlıklarla devam edelim. CHP camiasının acı kaybı. Pınarbaşı Belediye Başkanı Deniz Yağan'ın ablası CHP İl Sekreteri Sezgin Toğan'ın annesi Gülderen Toğan vefat etti. Toğan asri mezarlıkta son yolculuğuna uğurlandı. Abdullah Gül Kayseri'ye geliyor. 11. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül Londra'dan sonra Kayseri'ye geliyor. Gül ismini taşıdığı Abdullah Gül Üniversitesi'nin mezuniyet törenine katılarak bir konuşma yapacak ve öğrencilerin diplomalarını verecek. Manşet her iki olayda Erciyes'in yüksek kesimlerinde meydana geldi. Biri diri, diğeri ölü bulundu. Erciyes'te yaşanan gelişmeler endişelendirdi. 24 Haziran'da kayıp ihbarında bulunulan 47 yaşındaki MD için ekipler arama çalışması başlattı. İl Jandarma Komutanlığı'yla İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri tarafından 28 gün süren aramaların ardından talihsiz adamın cansız bedenine Erciyes'te ulaşıldı. MD'nin cenazesi yapılan incelemenin ardından morga kaldırıldı. Diğer yandan ailesiyle birlikte Erciyes'in 2900 metredeki Çobanini mevkisinde ailesiyle kamp yapan 21 yaşındaki GÖ sabah saatlerinde yürüyüş yapmak için çadırdan ayrıldı. GÖ'ye ulaşamayan aile durumu yetkililere bildirdi. Bölgeye jandarma, JAK ve AFAD ekipleri sevk edildi. Yapılan çalışmalarda GÖ 3400 metre yükseklikteki Şeytan mevkisinde bulundu. Mobilya fabrikasında yangın, dumanlar şehir merkezinden görüldü. Dün OSB'de efendim bir yangın meydana geldi mobilya fabrikasında. Detayları 5 numaralı haberimizden izleyelim. Kayseri Organize Sanayi Bölgesi'nde bir mobilya fabrikasında sabah saatlerinde çıkan yangın kontrol altına alındı. Henüz belirlenemeyen nedenle çıkan yangına itfaiye, TOMA, AFAD ve Orman Bölge Müdürlüğü ekipleri müdahale etti. Polisin güvenliği sağladığı bölgede yangın ekiplerin çalışmasının ardından kontrol altına alındı. Ekiplerin fabrikada soğutma çalışmaları sürerken yangında dumandan etkilenen iki fabrika işçisine de ambulansta müdahale edildi.
Devam ediyoruz efendim bir diğer başlıkla Kayseri bir tercih değil, hedefiniz olsun. Bu sözler AK Parti Kayseri Milletvekili Murat Cahit Cıngı'ya ait efendim. Düzenlediği basın toplantısında konuştu Milletvekili Cıngı. Detaylar 3 numaralı haberimizde.
AK Parti Kayseri Milletvekili Murat Cahit Cıngı, üniversite tercih dönemine ilişkin önemli değerlendirmelerde bulundu.
Memleketim Kayseri, coğrafi konumu, tarihi birikimi, kültürel çeşitliliği ve ekonomik dinamizmiyle yalnızca bir üniversite şehri değil, aynı zamanda bir yaşam merkezi ve bir kariyer destinasyonudur. 5 üniversitesiyle yaklaşık 80 bin üniversite öğrencisine ev sahipliği yapan Kayseri, genç nüfusa sunduğu imkanlarla dikkat çeken bir şehirdir. Şehrimizde 4 mühendislik, 3 sağlık bilimleri, 3 mimarlık, 2 tıp fakültesi, 2 diş hekimliği, 2 hukuk ve birer tane de eğitim ve eczacılık fakültesi bulunmakta. Ayrıca mühendislik fakülteleri bünyesinde ise 2 havacılık ve uzay bilimleri, 3 bilgisayar ve bilişim bilimleri, 3 elektrik elektronik, 3 endüstri, 3 inşaat, 2 makine mühendisliğinin yanı sıra malzeme ve nanoteknoloji, biyomühendislik, endüstriyel tasarım, enerji sistemleri, mekatronik ve yazılım mühendisliği gibi alanlarda mevcuttur. Bunun yanı sıra tabii ki İktisadi İdari Bilimler Fakültesi, Sosyal Bilimler Fakültesi, Siyasal Bilgiler Fakültesi de şehrimizdeki bütün üniversitelerde oldukça yüksek kalitede eğitim vermekte ve hem şehrimize hem de ülkemize özel sektör için ve kamu için yöneticiler yetiştirmekte, bilim insanlar yetiştirmekte, sosyal bilimler sahasında da oldukça başarılı işlere imza atmaktadırlar. Bu zengin ve çeşitlendirilmiş akademik altyapı Kayseri'yi hem eğitim kalitesi hem de bölüm çeşitliliği açısından Türkiye'de üniversite öğrencilerinin cazibe merkezi haline getirmektedir. Kayseri'deki üniversitelerden her biri kendi alanlarında önemli başarılara imza atmaktadır.
Cıngı'nın açıklamaları bu şekildeydi efendim. Gülsoy İKV yönetimine yeniden seçildi bir diğer başlık. Kayseri Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanı Ömer Gülsoy, İktisadi Kalkınma Vakfı'nın 63. Genel Kurulu'nda yeniden İKV Yönetim Kurulu üyesi olarak seçildi. Kayseri'de Zara rüzgarı esecek. Ünlü halk müziği sanatçısı Zara Kayseri'de sevenleriyle buluşacak. Dünya Sivaslılar Günü kutlamaları çerçevesinde Recep Tayyip Erdoğan Millet Bahçesi'nde etkinlik düzenlenecek.
Vali Çiçek, Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü'nde. Vali Gökmen Çiçek, Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü'nü ziyaret etti. Vali Çiçek, bireyi ve aileyi güçlendirmek, sosyal hizmetler sunmak devletin temel görevidir dedi. Çalışmak için geldi, şirket aracıyla kayıplara karıştı. Kocasinan Mithatpaşa Mahallesi'nde bir işletmede işe yeni başlayan personel mal dağıtmaya çıktığı şirket aracıyla kayıplara karıştı. CHP'li Güleser'den AK Partili Okandan'a sürpriz ziyaret. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Felahiye Belediye Başkanı Şeref Güleser, AK Parti Kayseri İl Başkanı Hüseyin Okandan'ı makamında ziyaret etti. Ziyaretin sebebi ise merak konusu oldu denilmiş ve detaylar sayfa 4'ten aktarılmış efendim. Başkan Güleser sosyal medya hesabından yaptığı açıklamasında bir iade-i ziyarette bulunduğunu da ifade etti çıkan haberlerin ardından. Geçelim Kayseri Anadolu Haber'e. Kayseri Spor'dan iki takviye birden. Kayseri Spor gece yarısı gerçekleştirdiği iki transferle taraftarlarını heyecanlandırdı. Sarı Kırmızılılar önce tecrübeli defans oyuncusu Stefano Denswil'la ardından da genç stoper Abdülsamet Burak'la anlaşmaya vardı. Markus Gisdol yönetimindeki Kayseri Spor savunma hattını sağlamlaştırmak için önemli hamleler yaptı. Trabzonspor'da uzun yıllar forma giyen ve Süper Lig'de 82 maça çıkan Surinamlı stoper Stefano Denswil'la bir yıllık sözleşme imzalandı. Ve manşet, esnafın umudu söndü. Kayseri'de her yıl yaz aylarında piyasaya büyük canlılık kazandıran gurbetçilerin sayısında bu yıl büyük düşüş yaşandı. Gurbetçilerden umduğunu bulamayan esnaf finansman sıkıntısını gidermek için esnaf kredilerine yöneliyor. Ancak talep fazlalığı krediye erişimi de imkansız hale getirdi. Evet, son yıllarda gurbetçiler de efendim hayat pahalılığından, Türkiye'deki pahalılıktan şikayet ederek eskisi kadar alışveriş yapamamaktan dert yanıyor. Esnaf da umudunu her yaz gurbetçilere bağlıyordu. Alışveriş temposunun yoğun olduğu bir mevsim olması dolayısıyla yaz mevsiminde gurbetçileri dört gözle bekliyordu. Ancak gurbetçiler alamamaktan, esnafsa şu anki durumda satamamaktan şikayetçi. Kayu Teknofest'te imza attı. Kayseri Üniversitesi büyük bir başarıya imza atarak Teknofest'te imzasını attı. Sağlık alanında birincilik kazanan öğrencisiyle duyduğu gururu sosyal medya hesabından paylaşarak duyuran Kayu Rektörü Profesör Doktor Kurtuluş Karamustafa detayları yayınladı denilmiş ve detaylar sayfa 4'ten aktarılmış efendim. Melik Gazi rekora koşuyor bir diğer başlığımız 7 numaralı haberden detayları izleyelim.
Melikgazi Belediye Başkanı Doçent Doktor Mustafa Palancıoğlu, sağlık yatırımlarıyla ilçenin refah seviyesini yükselterek kendi mahallelerinde sağlık imkanından faydalanan vatandaşların memnuniyetlerinden duydukları mutluluğu dile getirdi. Başkan Palancıoğlu, Melikgazi'de aile sağlık merkezi ihtiyacı kalmayacak diyerek çıktığı bu yolda tamamlanan ve yapımı devam eden 16 aile sağlık merkezini ilçeyle buluşturduklarını ve yeni projelerin yolda olduğunu belirterek şunları söyledi. Melikgazi'mizde rekordan rekora koşuyoruz. Bu başarının altında vatandaşlarımızın ihtiyaçlarını yakından takip edip taleplerini karşılayabilecek nitelikte hizmet veriyor olmamız saklı. Vatandaşlarımızın kendi mahallelerinde ulaşım sıkıntısı yaşamadan sağlık hizmeti alabilmeleri için ilçemize donanımlı, nitelikli aile sağlık merkezleri kazandırmanın gayretindeyiz. Emeği geçen tüm mesai arkadaşlarıma ve bu kapsamda bizlerden desteğini esirgemeyen hayırseverlerimize teşekkür ediyorum. Melikgazi'miz için en iyisini hayata geçirene dek çalışmalarımız devam edecek. Kayseri Havalimanı'nı 1.2 milyon yolcu kullandı. Devlet Hava Meydanları İşletmesi 2025 yılı Haziran ayına ilişkin istatistiklerini açıkladı. Verilere göre Kayseri Havalimanı hem yolcu hem de yük trafiğiyle bölgedeki diğer havalimanlarının önüne geçti. Yılın ilk yarısında havalimanını 1.2 milyonu aşkın yolcu kullandı. Kocasinan'a yeni kütüphane. Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar hizmet vermeye başlayan ve içerisinde biyolojik göletin de bulunduğu Hacı Mustafa Tarman Kültür Merkezi'nde çalışmaları kontrol etti. Merkezin hizmet vermeye başladığını ve resmi açılışına da gün saydığını belirten Başkan Çolak Bayraktar, farklı konsept çalışmaların yer aldığı ve şehrin en eşsiz kütüphanesinin 7'den 70'e herkesin vazgeçilmez mekanı olacağını vurguladı. Büyükşehir'den Türkiye'de ilk Büyükşehir Belediyesi havuzlarında kullandığı ultraviyole sterilizasyon sisteminin yanı sıra SCADA ve otomatik kontrol sistemiyle diğer büyük şehirlere örnek oluyor. Talas'tan yatırım fırsatı başlığıyla Talas Belediyesi ilçedeki mülkiyeti belediyeye ait taşınmazlarını değerlendirmek amacıyla satış ve kiralama ihaleleri düzenliyor. Mevlana ve Harman mahallelerinde bulunan işyerleri için yapılacak ihalelerle yatırımcılara yeni fırsatlar sunuluyor. Kayseri Anadolu haberinin ardından geçelim efendim Gazete Kayseri'ye aktarmadığımız başlıklarla devam edelim. Gazete Kayseri'nin manşetinde 2053'e kadar rezervli. Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar efendim, önceki gün Kayseri Televizyonları ortak yayınında gazetecilerin sorularını yanıtladı. ETV Kayseri ekranlarından da naklen yayınlandı gündem özel programı. Gazetecilerin sorularına cevap veren Başkan Çolak Bayraktar, Büyükşehir Belediye Başkanlığı gönlünüzde yatıyor mu sorusuna bakın ne cevap verdi.
Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar, Kayseri Televizyonları ortak yayınında gazetecilerin sorularını yanıtladı. Başkan Çolak Bayraktar, gündem özel programında gönlünüzde Büyükşehir Belediye Başkanlığı yatıyor mu sorusuna Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç'a gönderme yaparak 2053 yılına kadar orası rezervli yanıtını verdi.
Peki başkanım, vatandaş sizi Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı olarak görmek istiyor mu? Öyle sorayım o zaman.
Şimdi bakın şu anda şu anda bir seçim yok.
O ışığı aldınız mı efendim?
Şu anda görevimizin başındayız.
Gönlünüzde var mı başkanım? Hani bunu sıkıştırmak adına falan değil ama hani şöyle söyleyeyim, şöyle hani daha böyle samimi sordum ama daha saf ifade edeyim. Hani Ahmet Çolak Bayraktar'ın gönlünde bu dönem için demiyorum ama bundan 10 yıl sonra bu şehri evet ben daha iyi yönetirim. İşte
2053'e kadar orası rezerv. Sayın Elitaş <laughs> gelini söyledi. 2053'e kadar kimse şey yapmasın dedi. 2053'ten sonrasına Allah büyük.
2053 yaşında Memduh Başkan, <laughs> o Memduh Başkan da geçtik. Biz kaç yaşında olacağız? Siz kaç yaşında olacaksınız?
O zaman şöyle mi anlayacağız başkanım? 2053'e kadar siz de belediye başkanı mısınız? Çünkü 2053'ten sonrasına
Şimdi bakın şöyle, tabii o işin latife tarafı da şöyle bir kere,
AK Parti hakimiyetini o tarihe kadar sürdürecek mi ki?
şimdi şöyle, bugün varız, yarın nefes aldık, veremeyebiliriz, verdik, alamayabiliriz. O yüzden bunlar daha büyük iradi kararların olduğu yerde biz kuluz, biz cüzi irademizle bana düşen bugün Kocasinan Belediye Başkanıyım. Bana verilmiş yetkine Kocasinan sınırları içerisindeki vatandaşa hizmet etmek. Bunu en iyi yapabilmenin kaygısı içerisindeyim ve bunu yaparken de en iyi
Ama siz geçen 2 hafta önce yaptığınız açıklama da Kürşat'ın dediği oradan yola çıkıyor. Siz Kocasinan sınırını da açtık, büyükşehir sınırlarına da hizmet götüreceğiz dediğiniz için değil mi Kürşat?
evet.
evet,
Ondan esinlenerek.
Vicdani bir sorumluluk hissediyorsunuz.
orada şunu söyledim. Dedim ki Dosteli ile ilgili değil mi? Dosteli projesine.
Evet, doğrudur.
Dosteli ile ilgili dedim ki arkadaşlarım bana söyledikleri şöyle bir şey var. En fazla başka bölgelerden talepler geldiği zaman biz cevap veremiyoruz dediğimiz zaman insanların müthiş bir mahcubiyeti ve bizim de bu şeye karşı cevap verememizden dolayı bir ezikliğimiz var dediler arkadaşlar. Bunu çözmemiz lazım deyince biz bu işi şimdi bir dernek çatısı altında bütün bir şehre ulaştıracağımızı söyledim. Onun altyapı çalışmalarına başladığımızda, hatta ve hatta orada o zaman biraz daha şey yapayım, bu işi açayım. Allah nasip ederse bir vakıf çatısı altında bu işi bütün bir şehirdeki fakir fukaraya, garip kurabaya ulaşacak şekilde de bu işi geliştireceğim, büyüteceğim.
Hayır. Vakıf dediğiniz işin şekli değişiyor. Niye belediyeden niye vakfa dönüştürüyorsunuz?
Hayır, bütün şehre hizmet edebilmek için söylüyorum ya. Fakir fukara, garip kuraba hizmeti için. Bunun örneklerini yüzlerce Kayseri'de bu işi yapan şey yok mu? Dernek, vakıf yok mu?
Olabilir. Hayır, o zaman belediyenin uhdesinden çıkıp çıkışır o zaman.
Aynı şekilde. Tamam, özel şeyi de milleti de dahil ediyorum işin içerisine. Hayırseverleri dahil ediyorum.
Kaynağı nereden gelir?
Hayırseverler.
Başkanım,
Zaten hayırseverler bu işi yapmak için şey yapıyorlar, nasıl diyelim, içinde olmak istiyorlar.
Başkan ben
Bu haberimizle birlikte efendim şehrimizin gündemini noktalayalım. Yaygın medyayla ülke ve dünya gündemiyle sabah postasına devam edelim. Tarihler 23 Temmuz 2025 Çarşambayı gösterirken. Sözcü gazetesinin manşetinde AYM kararına uyulmasını değil sadece PKK'lıları kapsamasını eleştiriyoruz. 700 firari teröristin infazı durduruldu. Bu karara AYM'nin terör örgütü adına suç işlemeyi düzenleyen maddeyi iptali gerekçe gösterildi. Hendek kazanlara kalkan olan ve yargılanırken yurt dışına kaçan PKK'lıların beraatinin yolu açıldı. Ve Hürriyet gazetesi, mucize kalp pili. ABD'de deri yoluyla vücuda enjekte edilebilen bir kalp pili geliştirildi. Bir pirinç tanesinden daha küçük olan pil ameliyata gerek kalmadan kalbin üzerindeki göğüs derisine yerleştiriliyor. Kalp düzensiz attığında bir sensörle sorunu algılıyor, kızılötesi sinyaller gönderip ritmi düzene sokuyor. Ve Milliyet Gazetesi, savunmanın yıldızlarından gövde gösterisi. Uluslararası Savunma Sanayi Fuarı dün Türk savunma sanayinin yıldızları arasında yer alan platform ve silah sistemlerinin resmi geçit töreniyle başladı. Akşam Gazetesi, Çelik Kubbe aktif. Savunma Sanayi Başkanı Görgün, Türkiye'nin Milli Hava Savunma Sistemi Çelik Kubbe'nin aktif hale getirildiğini ve sistem entegrasyonunun sürdüğünü söyledi. Cumhuriyet Gazetesi'nde ise Güle güle Altan ağabey, gazetemizin yazarı usta siyasetçi son yolculuğuna uğurlandı denilmiş. Bir diğer başlıktaysa adalet çığlığı, evladı katledilen anne, geleceklerine gölge düşen genç, oyuna sahip çıkan yurttaş sokakta. Bıçaklanarak öldürülen Mattia Ahmet Minguzzi'nin annesi Yasemin Minguzzi'ye Bakırköy Özgürlük Meydanı'nda yaptığı oturma eyleminin ikinci gününde çocuklarını farklı olaylarda yitiren aileler destek verdi. Halıya sarılı cesedi bulunan Sedef Gürel'in, bıçaklanarak öldürülen Abdurrahman Balcı ve motokuryelik yaparken katledilen Ata Emre Akman'ın annesi cezasızlığa tepki gösterdi. Evet, maalesef ki efendim ülkemizde kadınlar, gençler, çocuklar, ağaçlar, hayvanlar her biri ayrı ayrı tehdit altında. Bu anlamda iyi bir insan yetiştirmekten, topluma iyi bireyler kazandırmaktan başka çaremiz yok diye düşünüyorum. Aksi takdirde önümüzdeki 50 yılda, 100 yılda çok daha farklı konular konuşuyor oluruz maalesef ki.
Ve Korkusuz Gazetesi, Ziraat ve Halkbank'ın bu promosyonu açlıkla boğuşan milyonları isyan ettirdi. Emekliye HGS etiketiyle 2 saat otopark bedava. Açlık sınırının altındaki gelirine ek için banka promosyonu kovalayan emekliye almaya parasının yetmeyeceği araba için fırsat sunuldu. Bu da dalga geçmenin bir başka şekli. Türkiye Gazetesi, aldatmacaya karşı 10 gün kuralı, indirime devlet eli. Ticaret Bakanlığı sahte indirime savaş açtı. Ürün fiyatında 30 değil 10 gün önceki fiyat esas alınacak. Geçelim Türk Gün Gazetesi'ne. Türkiye'den güç gösterisi. 17. Uluslararası Savunma Sanayi Fuarı kapılarını açtı. 44 ülkeden 400'ü aşkın firmanın katıldığı fuara Türk savunma sektörünün devleri çıkarma yaptı. Fuarda zırhlı muharebe araçları, elektronik harp sistemleri, roket ve füzeler, insansız kara ve hava araçları, uçak motorları, muharebe ve destek gemileri sergileniyor. Savunma sanayinde destan yazıyoruz. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan savunma sanayinde çağ atladıklarını belirterek Türk savunma sanayi bugün %80 yerlilik oranı ve binin üzerinde proje sayısıyla 20 milyar doları aşan cirosuyla geniş ürün yelpazesiyle adeta destan yazıyor dedi. Evet, Türk Gün Gazetesi'nin manşetiyle birlikte efendim yaygın medyayı da noktalıyor. Programımızın sonuna geliyoruz. Yarın sabah saatleriniz 9.30'u gösterdiğinde birbirinden güzel haberlerle yeniden görüşebilmek temennisiyle. Hoşçakalın.